Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve e, çok güzel bir video sunuyorum arkadaşlar. Siz de beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Demet Özdemir e, çok güzel ve yetenekli bir oyuncular. E, bu iki oyuncunu e, herkes severekten izleniyor. E, evet arkadaşlar, biz de severekten izliyoruz. Can Yaman ve Demet Özdemir e, işlerini devam ettiriyor ve büyümeye çalışıyorlar arkadaşlar. Büyüdükçe büyüyorlar, bütün dünyada tanınıyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalımda takipte kalıp abone olmanız yeterlidir. Sizleri seviyoruz.